WordPress'te tema oluştururken statik sayfalar için page nokta P H P dosyasını kullanıyoruz ve sitede görünmesini istediğimiz şekli page nokta P H P dosyaları üzerinde halledebiliyoruz. Ancak bazı durumlarda bu sayfaların ayrı bir şablonuna ihtiyacımız olabiliyor. Sayfaları oluştururken şablon seçimi yapabilelim diye küçük bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Ben de şimdi size bunu göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. WordPress sitemin yönetim paneline girdiğimde ve herhangi bir sayfaya girdiğimde bu sayfanın düzenle kısmında herhangi bir şablon giriminin olmadığını görüyorum. Çünkü daha önceden herhangi bir şablon oluşturmadık. Şablonu oluşturmamız için page nokta P H P'den faydalanacağız. Burası oluşturduğumuz temanın dosyalarının bulunduğu yer. page nokta P H P içerisinde yaptığımız herhangi bir değişikliği biz sayfanın ön izlemesinde görüyoruz. Yani biz buraya başlığın altına herhangi bir şey yazdığımızda sayfayı yenilediğimizde başlığın altında bu yazıyı göreceğiz. Ama bu düzenlemeyi burada yapıp başka sayfada bunun olmamasını istiyorsak işte o zaman WordPress'in sayfa şablonlarından faydalanıyoruz. Bunu siliyorum. Öncelikle şablonu neden oluşturduğumuzu bilmemiz lazım. Neden buna ihtiyacımız var? Bu sayfada Bootstrap kullandığımız için bir konteyner içerisine aldığımız için gördüğünüz gibi bu kısmın maksimum genişliği var. Ama biz full width bir sayfa istediğimizi düşünelim. Yani tam genişlikte bir sayfa istediğimizi düşünelim. İşte o zaman sayfa şablonlarına başvurmamız gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için yeni bir sayfa oluşturacağım. Bu sayfanın ismi page ile başlamak durumunda. Sonrası önemli değil. Biz tam genişlik yapacağımız için full width diyorum. Yani tam genişlik anlamına geliyor. Nokta P H P diyerek uzantısını da yazıyorum. Gördüğünüz gibi bir dosyam daha oldu. Page nokta P H P içerisindeki tüm kodları page full width nokta P H P içerisine yapıştırıyorum. Container yerine yine Bootstrap'in özelliklerinden olan full width'i kullanacağım ve yukarıdan aşağıdan sağdan soldan da beşer birim boşluk bırakacağım. Bu sayfayı kaydediyorum. Bu sayfa şu haliyle sayfa şablonu olarak görünmez. Çünkü üzerine bir kod eklemem gerekiyor. Kodu P H P etiketlerinin içine yerleştirmem gerekiyor. Bu nedenle get header'a iki tane boşluk bırakıyorum. Bu işaretler arasına template name yazıyorum. Ve şablonun olmasını istediğim ismini veriyorum. Tam genişlik diyebiliriz, full width diyebiliriz. Bunu yönetim panelinde sayfa düzenlerken göreceğiz. Tam sayfa diyelim. Kaydediyorum. Sayfayı düzenle diyerek bu sayfanın yönetim paneline geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada bir şablon alanı oluştu. Neden? Çünkü biz burada bir şablon oluşturduk. Bu şablonun seçenekleri arasında ise tam sayfa diye bir seçenek var. Yani bizim az önce oluşturduğumuz sayfa. Varsayılan şablon ise önceki standart olarak kullanılan page nokta P H P'nin içerisindeki tasarım aslında. Bunu tam sayfa olarak işaretliyorum ve güncelle diyorum.
Ardından sayfanın kendisine girdiğimde gördüğünüz gibi sayfa artık full width. Bunu daha iyi bir şekilde tam ekran yaparak anlarız. Ve sayfa tam genişliğe sahip oldu. Sayfanın önceki hali şu kısımlar arasındayken şimdi istediğimiz gibi tam geniş bir hal aldı ve böylece sayfa şablonunun nasıl kullanıldığını da uygulamalı olarak görmüş olduk. Ben bu sayfayı full width değil de önceki gibi ortalı olmasını istersem yapacağım şey tekrardan tam sayfa yerine varsayılan şablonu seçmek. Böylece sayfa full width yerine önceki gibi ortalı olacak şekilde ayarlanacak. WordPress'te şablonlar için oluşturulan sayfalar işte bu şekilde uygulanıyorlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere.